Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere iki bin yirmi beşin en iyi korku oyunlarını tanıtmak istedim. Kendi nazarımda iyi gördüğüm ve deneyimlediğim oyunlar ve aynı zamanda bu oyunlar benim Steam listemde de bulunuyor. Bu gidişle çok yakında bin euroyu göreceğiz zaten Steam listemizde, her neyse. Ayrıca bu oyunların hepsi çok beğenilen sınıftaki oyunlardır. İlk olarak sizlere Alien Isolation oyununu göstermek isterim. Şu anda Steam'de sekiz nokta yetmiş dört dolar. Bu oyun Survival Horror olarak geçiyor. Alien film serisine dayanan oyun ana karakterimize Andrea Deck tarafınca seslendirme yapılıyor. Çeşitli alevli patlayıcı silahlar ile uzaylı yaratıkları yaratık tehdidine karşı koyuyorsunuz. Bu oyun size aksiyon, korku ve birazdan nostalji yaşatacak bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Steam'de şu anda zaten yüzde yetmiş beş indirimde ki zaten Steam'de birçok oyun yüzde yetmiş beş, yüzde elli, yüzde otuz çok beğenilen, çok fiyat olarak çok yüksek olan oyunlar bile minimum yüzde otuz ilkbahar indirimleriyle indirim almış bir durumda zaten. Ee, onlardan da kaçırmanızı istemem. Ben de son zamanlarda bu indirimler geldiğinden beri Steam'de ufak çaplı alışverişler yaptım. Bunu kaçırmayın bu indirimler. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. İndirim konusuyla alakalı. İlkbahar indirimlerinden sonra bir de sanırım kış zamanında bir indirim gelecek. Ondan sonra bunlar haricinde herhangi bir indirim bir daha gelmeyecek. Tekrardan oyunumuza dönersek Türkçe desteği bulunmamaktadır. Tek oyunculu bir oyundur ve düşük seviyeli diyebileceğimiz P C'lerle bile oynanma imkanı sunan bir oyun. Oyuncu dostu öneriyorum arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Ve diğer oyunumuza geçelim. Ve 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 çok kaliteli, çok güzel bir korku oyunu. Bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Bunu çok öneriyorum. Çok fazla beğeni alan bir oyun. Bu oyunu sakın kaçırmayın. İndirimde şu anda Epic Games'te satışa sunulan oyun dokuz yüz on iki T L civarında bir fiyatla oyuncuların karşısına çıkıyor. Arkadaşlar, Alan Wake iki oyununun kazandığı ödüller: Time dergisi yılın oyunu ödülü, Washington Post yılın oyunu ödülü, The Games Awards töreni en iyi oyun yönetmenliği, en iyi sanat yönetmenliği ve en iyi hikaye anlatımı ödülü ve Golden Joystick eleşme-, eleştirmenlerin seçimi ödülünü almış bir oyun. Oyunun konusu küçük bir kasabada geçen ritüelleşmiş katliamlar. Zorlu vakaları çözmesiyle bilinen bir F B I ajanı ve hayal dünyasına sıkışmış gerçeklikle ayinlerin arasında kalmış bir adam. Bu iki kahraman bir şekilde birbirleriyle bağlantılı. Onları karanlığın pençesinden kurtarmak ya da onları bırakmak senin elinde. Kararı sen vereceksin. Bu oyunu da ısrarla önerdiğimi belirttikten sonra, kesinlikle deneyin dedikten sonra ve yeni oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. İleride daha güzel oyunlar sizi bekliyor. Videoyu izlemeye devam edin.
Ve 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 geldik belanın ta kendisine. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok sıkıntılı bir oyun. Tek başınıza geceliğin tek başınıza izlemeniz kesinlikle önerilmiyor. Fragman izlediğiniz zaman zaten anlayacaksınız. Aslında diğer korku oyunlarından çok fazla değişen bir yanı yok ama bu oyun yükseltilebilir grafiklerini çok ön plana çıkartıyor. Daha gerçekçi bir oyun keyfi sunmak için, daha gerçekçi bir korku hissiyatı yaşatmak için e, grafiklerini daha üst seviyede kullanabilme imkanı sunuyor ve bunu daha sistemi daha düşük bilgisayarlar için de geçerli kılıyor arkadaşlar. Son derece olumlu puanlaması var. Birinci Dünya Savaşı terk edilmiş sığınakta geçen birinci şahıs oyunudur. Tek oyunculu bir oyun olması benim için puan kırılması gereken bir durum. Eksi puan veriyorum bunun için. Oyunda ışıklar hep açık olmalı çünkü dehşet karanlıkta bekliyor. Konsol ile oynamak mümkün. Steam'de şu anda dört nokta otuz yedi dolar bandında ve yüzde altmış beş indirimde. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Steam'de forumlarda neredeyse kötü yorum yapan yok. Oyun çok beğeniliyor. Sadece hani kötü yorum yapanlar da şu şekilde yorum yapıyor. Hani biraz daha bulmacalı olabilirdi. Biraz daha bulmacalar konulabilirdi. Ama daha önceki oyunlarına göre bu oyunda şöyle bir durum var. Daha daha fazla yaratık ve canavar e, sizi karşılıyor oyunda. Bu da tabii ki bir artı. Daha aksiyon dolu. Yani paranızın hakkını sonuna kadar alıyorsunuz bu oyunda. Hani korkuya verdiğiniz parayı sonuna kadar hakkını alıyorsunuz. Ee, önemli olan da zaten bu verdiğiniz parayı hak etmesi oyunun e, içerikleriyle bunu karşılıyor oyun. Acayip değişik bir korku oyunu. Bu oyun, ben daha önce böyle bir oyun oynamadım. Hani bu tarzda daha farklı mekanikler var. Ezber bozan bir oyun. Bu yüzden çok daha farklı ve daha ilgi çeken bir oyun. Bu oyunda şöyle bir durum da var. Hani böyle ufak böyle doktor simülasyonu gibi. Çok ilginç büyüler, enteresan karakterler. Özellikle oyunun fragmanında yayınlanan o mumya şeklinde olan canavar beni gerçekten çok korkutuyor yani. Oyun gerçekten korkunç. Gerçekten korkunç bir oyun. Tek başınıza oynamanızı bu oyun için de önermem. Sıkıntıya girebilirsiniz. Steam'de sekiz nokta on bir dolar olan oyun tek oyunculu yapısıyla hanesine eksi yazarken ilginç temasıyla zaten çok da insana gerek yok, beni yalnız bırakın dedirtecek bir oyun arkadaşlar. Sıradaki oyuna geçiyoruz. Side scrolling tarzındaki gördüğümüz karakterler, minik böyle tatlış karakterleri bir korku oyununa koyması bana çok ilginç geliyor gerçekten arkadaşlar. Bana karakter çok sevimli geldi, bilmiyorum. Belki size korkunç veya çirkin veya nasempatik gelebilir yani. Steam'de altı nokta elli üç dolarlık fiyatıyla ve yüzde altmış yedilik indirimden sonra bu bantlarda tutunmasından zaten ne kadar güzel bir oyun olduğunu anlamışsınızdır. Ve çok olumlu puan skalasını hiç söylemiyorum bile. Steam sayfasında leylekler olmasa neredeyse kötü yorum yok denebilir arkadaşlar. Tek oyunculu ve bulmacalı bulmacaları da bir o kadar fazlasıyla kafa yakan cinsten, söylemesi benden. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Korktun mu deyip devam etmek istiyorum. Oyunun ne kadar dehşet verici bir oyun olduğunu daha giriş anında umarım hissetmişsinizdir. yedi nokta elli dokuzluk fiyatıyla şu anda yüzde altmış indirimde olan bu psikopatların seveceği cinsten oyun sudan ucuz ve en sevdiğim olaylardan birisi çok oyunculu olması. Tek başına çığlık atmak yerine koro halinde takılıp hep beraber çığlık atabileceğiniz efsane bir oyun. Arkadaşlar bu oyunda yorumlara bakmayacaksınız. Çünkü herhangi birinin söylediği sizi kesinlikle ilgilendirmeyecek dedikten sonra otuz dört bin kişinin Steam'de takip ettiği bir sayfayı size önermek istiyorum arkadaşlar. üç tane korku oyunu var ama buraya ilerleyen zamanlarda daha da çok oyun gelmeye başlayacak. Piksel boyutunda oyunları var. Güzel oyunlar. Yani korku. Ben bunları oynamadım ama bunları oynayan forumlarda çok insan gördüm ve çok ilginç oyunlar olduğunu iddia ediyorlar. Özellikle Murder House diye bir oyunu var. Bu gerçekten çoğu kişinin ilgisini çekmiş bir durumda. İlginç diyaloglar, ilginç olaylar, ilginç karakterler ve bunların harmanlanmasıyla oluşmuş, daha çok korkudan ziyade insanı aşırı derecede geren ve rahatsız eden bir oyun olarak düşünüyorum, görüyorum. Ben oynamadım. İlgi alanıma giren bir oyun değil. Oynayana da mani olmayayım. Steam'de zaten fiyatını gördünüz. Ne kadar indirimde olduğunu gördünüz. Kaç kişinin beğendiğini gördünüz. Beğeni sayılarını gördünüz. Gerisi size kalmış bir şey. Çok fazla içeriğini bilmediğim bu oyun hakkında yorum yapmak da istemiyorum. Sıradaki oyuna geçebiliriz. Sıradaki oyunumuz Complex. The Complex. Bu oyuna mutlaka ki denk gelmişsinizdir, karşılaşmışsınızdır. Çoklu oyunculu yapısıyla inanılmaz eğlenceli, arkadaşlarla beraber takılmalık. Son zamanlarda hype yemiş bir oyun ve bence hak da ediyor. Böyle oyunları her zaman severiz. Oyun gerçekçiliği ile ön plana çıkıyor. Keşif yönü çok fazla. Oyun şu anda hali hazırda erken erişimde. Oyun genel olarak beğenildi arkadaşlar. Oyun zaten en iyi yanı çok oyuncu tarafından yaşattığı pozitif vibe. Bunu son zamanlarda yaşatan çok az oyun var. Piksel oyunlar dediğimiz böyle mini küçük oyunlar, Minecraft'a benzeyen oyunlar son zamanlarda bu tarz hazları yaşatıyor. Ama bu kadar gerçekçi bir oyunda bunu görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Ben bu oyunu beğeniyorum. Bu oyunu öneriyorum. Hazır indirimdeyken bu oyunu kaçırmayın derim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenip yorum yaparsanız, takip ederseniz sevinirim. Emeğimin karşılığını almış olurum. Umarım sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Başka videolar istiyorsanız bana bunu yorumlarda yazmanız yeterlidir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.